Su elçisiyim ve su elçisi olmaktan gurur duyuyorum. Ben su elçisi olmayı çok seviyorum. İyi ki de katılmışım, su elçisi olmuşum iyi ki de. Öğretmenim iyi ki beni seçmiş. Ben aslında çok fazla tasarruf eden biri değildim. Ama artık yani su elçisi olduğumdan beri daha çok tasarruf etmeye başladım. Yani çok seviyorum su elçisi olmaktan ve gurur duyuyorum aynı şekilde. Herkese güle güle.
Su Elçileri eTwinning projesi bana çok şey kattı. Örneğin artık daha fazla uygulamayı kullanmayı biliyorum. Ve web sitede artık daha da böyle iyiyim yani. Zaten iyiydim, çok iyi oldum. Yeni siteler öğrendim, yeni uygulamalar öğrendim ve bunları kullanmayı da öğrendim. Ayrıca o kadar çok eğlendim ki bir dahaki sene tekrar katılmak isterim.
Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Çünkü suyun daha değerli bir şey olduğunu anladım.
Elçileri eTwinning projesi bana çok şey kattı. Mesela Web2 araçlarını daha çok kullanabiliyorum. Canva'da daha güzel şeyler için tasarlayabiliyorum. Ondan sonra Web2 araçlarını daha hızlı ve daha güvenli kullanıyorum. Web2 araçlarının neler olduğunu öğrendim. Ondan sonra bu projede çok eğlendim ve bir dahaki sene bu proje bir daha olursa katılmak isterim.
Su Elçileri projesinde çok şey öğrendim. Mesela suyu daha tasarruflu kullanmayı öğrendim. Siteleri öğrendik. Siteleri kullanmayı da öğrendik. Bir şeyin içinde ne kadar su olduğunu ve onları da israf etmemeyi öğrendik. Ve projemizde çok eğlendik. Bir daha olursa bir daha katılmak çok isteriz.
eTwinning projesi bana çok şey kattı. Mesela web sitelerinin adlarını daha iyi öğrenebilmemi sağladı. İkincisi olarak da uygulamaları daha iyi kullanabilmemi, daha iyi öğrenebilmemi sağladı. Üçüncüsü olarak da eTwinning projesi benim çok mutlu olmam ve çok eğlendirici bir zaman geçirmemi sağladı. Peki size bilinçli su tüketiminden bahsedeyim biraz. Mesela tıraş olurken suyumuzu açık koymak yerine tıraşımız bitene kadar suyumuzu kapatsak bilinçli su tüketimi yapmış oluruz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz.
Öncelikle merhaba. Su Elçileri Etkinlik Projesi'nde yer aldım. Bu Su Elçileri Etkinlik Projesi'nde suyun önemini, çevreyi ne kadar korursak o kadar geleceğimizin parlak olmasını, o kadar suyu tasarrufu kullanıp da geleceğimizi kurtarmayı anladım.
Çok güzeldi. Önceden birkaç tane daha etkinlik projesinde yer aldım. O etkinlik projelerinde yaptığım bazı aktivitelere aynısını ya bu Su Elçileri etkinlik projesinde de yaptım. Çok güzeldi, çok eğlendik. Bu sayede çok başka başka yerlerden arkadaşlarım oldu. Onları da çok iyi anlaşıyoruz artık.